Schengen Vize Merkezi Belçika Vizesi videomuza hoş geldiniz. Belçika vize ücretleri. Belçika turistik vizesi seksen euro, Belçika transit vizesi seksen euro, aile ve arkadaş ziyareti vizesi seksen euro, ticari vize seksen euro, öğrenci vizesi seksen euro, çalışma vizesi iki yüz on euro, aile birleşimi vizesi ise iki yüz on euro olarak belirlenmiştir. Belçika vizesi için gerekli evraklar. Seyahat sonrası altı ay geçerli olacak pasaport, biyometrik işlemler ve fotoğraf, eski pasaportlar ve alınmış vizelerin fotokopileri, ikametgah belgesi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, on sekiz yaşından küçükler için muvafakatname, S G K işe giriş bildirgesi, S G K barkodlu maaş dökümü. Bizimle info at schengen vize nokta net ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi bir otuz yedi numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.